Hayatım yanaş.
Allah'ım.
Programın adı Yakın Temas. Merhabalar, adını öğrenebilir miyim?
Elif.
Elif, bugünkü sorumuz bir erkeği nasıl mutlu edersin?
<laughs> Rezil ne kelam yatakta. Yani yatakta mutlu edersin. Şimdi kendi hayatımda örnek vermek istemiyorum. Ailem izliyor ama erkekler yataktan zevk alıyor. Özellikle de neyse boş ver rezil.
Peki hayatım, bir diğer sorum daha olacak sana. En çok nerede ve kiminle sevişmek isterdin?
O kişinin ismini verebilir miyim?
Benim için bir mahsur yok. Vermek istersen verebilirsin.
Murat'la Çanakkale'de. Boğaz'ın ortasında. Seni seviyorum Murat. Buradan sana söylüyorum. Evlenme teklifi de ediyorum. Mesela. Az kurmancı da zanım. <laughs> Oğlum, rezil ne kelam. <laughs> Ser serimin. Geldik spas.
Çok teşekkür ediyorum katıldığın için. Yayınlıyorum, sıkıntı yok değil mi?
Yayına evet, beni de etiketler misiniz?
Tamamdır. Tabii ki etiketlerim.
Ser serimin.
Gülüşü bile çok güzel ya hatunun. Merhaba, adını öğrenebilir miyim?
Merve.
Merve, bugünkü sorumuz erkekler ne ister? Sence erkekler ne ister Merve?
Erkekler bence seks ister. Açık açık.
Peki neden böyle düşünüyorsun?
Neden böyle düşünüyorum? Neden? <laughs> Yok, ben yapamayacağım. Gerçekten yapamayacağım.
Merhaba.
Merhaba.
Adını öğrenebilir miyim?
Adım Ayşe.
Ayşe, bugünkü sorumuz erkekler ne ister? Sence erkekler ne ister?
Erkekler doyumsuz, yavşak oldukları için her şeyi isterler. Erkekler bok yesin.
Seni çok dolu gördüm. <laughs> Buradan erkek arkadaşına söylemek istediğin bir şey var mı? Eski erkek arkadaşına eğer.
Allah belanı versin.
Daha başka? Sen dolusun, dök içini.
Buradan bütün erkeklerin ölmesini temenni ediyorum. Hepsinin köküne kibrit suyu aksın inşallah. İnsanlık artık bitsin. Hepsinden nefret ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum, ne demek.
Yayınlıyorum. Bir sıkıntı yok değil mi?
Bir izleyeyim de.
Merhaba, adını öğrenebilir miyim?
Adım Murat.
Murat, bugünkü sorumuz kadınlar ne ister?
Kadın
Sence kadınlar ne ister Murat?
kadınlar her şeyi istiyor ya. Bence her şeyi istiyor. Ona yararlı olabilecek her şey.
Ne gibi mesela?
Her şey.
Biraz açarsan.
O kadına ne yararlıysa.
Kadınlar güldür ma çiçektir. İltifat ister, güzellik ister, çiçek ister, güzel şeyler ister.
Peki buradan eski sevgiline söylemek istediğin bir şey var mı?
Eski, umarım mutludur.
Umarım mutludur.
Evet.
Mutlu ol yeter. <laughs> İbrahim.
Bana ne ya? Umarım mutludur. Hayatına devam ediyor sonuçta. Beni ilgilendiren bir şey değil.
Tamam, çok teşekkür ediyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, sen de. Lütfen kanalımıza abone olup bizden bahsetmeyi ve yeni gelecek olan videolardan haberdar olmanız için ise bildirim zilini açmayı ve bizleri yakın yakın takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.